Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kara kalemle muz çizeceğiz. Ben bir önümde muz var. Şimdi ona baka baka çizeceğim. Şöyle bir koyayım, iyice güzel bir koyayım. Evet. Evet arkadaşlar. Sonra şuradan başlıyoruz. Evet, sonra şuradan bir daha çıkıyor. Evet, şurada başlangıç yeri var. Evet, biraz daha kara kalem. Sonra aralara hafif siyah koyabiliriz arkadaşlar. Evet, buraları da biraz siyahlık. Sonra burası siyah olacak zaten. Evet. Sonra yine bir tane daha geliyor. Buradan muz. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şuradan ikinci muz, bir daha muz geliyor. Biraz da inceltiyoruz arkadaşlar burada. Şöyle hafif siyahlık ekleyebiliriz yine. Biraz daha ince. Evet, bu şekilde daha iyi arkadaşlar. Ben bir silgi alıyorum bunu. Evet, silgimi aldım arkadaşlar. Şurayı sileceğim. Evet. Şuraları da hafif karalıyoruz. Evet arkadaşlar, şurayı bulaştıracağız. Şurada da bir yan olacak. Evet. Yine şöyle buraları buğulaştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Sonra şuraları yine biraz daha siyahlaştırma. Evet. Arkadaşlar şimdi bulaştırma kalemi alıyorum.
Evet, bulaştırma kalemi aldım arkadaşlar. Şuraları hafif hafif bulaştırıyoruz yine. Evet, şimdi muzların üstüne tekrardan bir kez daha geçeceğim. Evet. Bir daha şuradan geçiyorum arkadaşlar. Evet, muzumuz böyle oluyor. Arkadaşlar bir tane de şuraya açılmış muz yapmak istiyorum. Evet, şuradan yine çıkıyor hafiften. Evet, hafif ısırılmış. Evet, buradan soyulmuş. Buradan da soyulmuş. Hangisi? Evet, buradan. Evet, böyle. Evet. Biraz daha küçültebiliriz. Evet. Evet, biraz şöyle siyahlık verebiliriz. Evet arkadaşlar. Biraz daha iyi oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burayı yine bulaştırıyoruz. Evet. Hafif şeylerini de yaptım. Evet, sonra buradan yine bir parçalarını yapalım. Hafif soyulmuş. Buralar yine böyle soyuluk. İşte burası soyuluk. Hep soyulmuş bunlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.